Buyur.
Oteli acil satmam lazım ama senin payını hemen veremeyeceğim.
O ne demek oluyor şimdi?
Sonra, yani tabii olunca vereceğim. Ama Cahit'ten gelecek paranın tamamına ihtiyacım var.
Kocanı kurtarmak için bana mı çöküyorsun Yıldız?
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Çökmek mökmek. Kahveden arkadaşın mıyım ben senin? Kendine gel.
Kocan el alemi dolandırırken bana mı güvendi? Satmayacağım oteli. Ateşe söz verdim.
Ateşe mi? Ne alakası var?
Oğlan para peşinde. Geldi vallahi ikna etti beni. Kelebekle beraber uğraşıyorlar para bulmak için.
Banka mı soyduruyorsun, kumar mı oynatıyorsun çocuklara? Ha? Ne yapıyorsun?
Ben senin kahveden arkadaşın değil mi? Doğru konuş benimle. Diyelim çocuklar parayı bulamadı. Yine o Evren için beş kuruşumdan vazgeçmem. Çok emeğim var bu yerde. Cevabım hayır.
Evren için istemiyorum ben.
Ne için istiyorsun?
Evren'in durumundan dolayı hasta çocukların tedavilerine devam edilemiyor.
Ya arkadaş gittin bir deccalle evlendi. Ya ben hayatımda böyle bir rezil bir insan görmedim ya.
Kimle evlendiğim seni ilgilendirmez.
Hala beni evreni mi savunuyorsun?
Çocuklarımın babasını savunurum. Kimseye de laf söyletmem. Hele sana hiç.
Akşama kadar bekle. Çocuklar parayı bulamazsa yarın kime istersen sat. Dua et de o evreni polisler bulsun benden önce.
Tavşan gibi oldu beyim.
Bu yılki yarışta kazanırsam tam on yıllık şampiyonum. Herhalde Bodrum bir yerlerine heykelimi dikerler. Hadi gel biz bir çay içelim. Ercü de gelir şimdi.
Gel gel kimse yok. Yap bakalım onu hadi. Tut şunu tut tut tut. Oldu iki de çay kapıp getireyim. Çırak mı verdiler beni senin yanına?
Ya sana bir kafa atsam diyorum da işte. Diyorum yani.
Sen nereden öğrendin bunu?
E kursuna gittim oğlum.
Harbiden mi lan? Lan ne bileyim zengin çocuğusunuz yani her şeyin kursuna gidersiniz. Şş oğlum bana bak adam kaza yapmasın.
Ya bir şey olmaz oğlum merak etme. Geliyor, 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 geliyor. Bırak hadi. Geliyorlar.
Hadi çıkaralım arabayı.
Çıkaralım.
Niye geldin?
Sen çağırdın.
Ben çağırmadım. O kelebekle o saatte kumsalda ne işin olduğunu söylemeden elimi tutmasın.
Cenk babamla ilgili.
Ona söyleyip bana söyleyemediğin ne olabilir ki? Ya kaç gündür tanıyorsun o herifi?
Ateş'e söz verdim.
Bana söylememek için mi?
Cenk, tamam. Tamam anlatacağım ama kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin.
Ya kime ne söyleyebilirim ki zaten Su?
Uzay'a hiçbir şey söylemeyeceksin.
Ateş Prens'teki özgüvene gel. Bir çuval para bulacakmış. Ulan üç gün önce bu çocuk koli taşımıyor muydu?
Uzay benim yardım etmem lazım. Yoksa hayatım boyunca vicdan azabı çekerim. Hele Ateş'in babası hapse girerse beni ömrü boyunca affetmez biliyorum.
O zaman dediğimi yapacaksın.
Ya yakalanırsam ya?
İhtimal. Ama acı yoksa aşk da yok bebişim. Barıştın mı lan? Oh be, birimizin de aşk hayatı iyi gitsin.
Aa, seninkinde ne var ya? <laughs> Ne dedim ben ya şimdi?
Bir şey demedim, boş ver.
Ay tuhaf bu da, bir garip.
Alara. Sen bu para işine karışma olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.